İktidara kim gelirse düzelir.
İktidara Kemal Kılıçdaroğlu gelirse hemen, zaten kim gelirse kim yani gelirse gelsin hemen düzelmez ama bir süre sonra Kemal Kılıçdaroğlu gelirse düzeleceğini umuyorum. Umarım da yanılmam. Yanılırsak onu da göndeririz. Sandıkta demokrasi diye bir şey var.
Gençlere bir önerim var mı? Gençlik kitleye.
Gençlere bir önerim. Gençler okuyup araştırsınlar. Yani bazı insanlar ne bileyim gençleri görüyorum zenginler hiç umursamıyorlar. Kim gelirse gelsin, ne olacağız, yani ne edeceğiz. Yani boşa yaşıyorlar hayatı ya. Analiz edin, okuyun. Bir metne bakın önce kim gönderiyor, niçin gönderiyor, o metin kime yaramış. Yani böyle örnekler uzatılır. Ancak bilincinde olsunlar, bu gençler bizi kurtaracaklar. Yani bundan sonraki nesiller için üzülüyorum ya ekonomik açıdan da bak çocuklar hala ben mesela süt alamayanlar falan var yani. Ne bileyim insanlar kredi çekiyor, yaşıyor. Ondan sonra her şey pahalılaştı. Ya en ucuz peynir 92 lira şeyde A101 markette. En ucuz beyaz peynirde yok kaşar peynir 142, beyaz peynir 92 lira. Yani en büyük banknotla bunu bile alamıyoruz yani. O duruma gelmişiz yani. Bilmiyorum, umarım düzelir yani. Öyle umuyoruz. Düzelmezse de yandık yani. Bugünlerden daha bile kötüsü olabilir yani bir sonraki zamda. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Umarım atlatacağız bugünleri. Öyle umuyorum.
Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Vallahi eklemek istediğim ondan sonra yani Suriyeliler inşallah artık ülkelerine gönderilirler.
AK Parti gidecek, CHP gelecek, altıncı masa gelecek, Türkiye rahatlayacak.
Umarım öyle olur.
Başka çaresi yok yani.
Düzelir mi abi?
Bunlar eline artık Müslümanlıktan soğuttular bizi, Müslümanlıktan.
Düzelmezse yandık zaten. Kesin.
İnan ki.
Geçen gün amca birisi, sözünü kesiyorum ama Allah gibi adam dedi mesela, sen belki duymuşsundur.
Ya, aynı takip ediyorum.
Burada ben ağzım açık kaldım. Arkadaşlarla dışarı çıkıyordum.
Takip ediyorum ya, Allah diyor her şeyi emir ediyor diyor ya.
Allah bir Erdoğan iki dedi sonra da.
Aynen aynen ya bunlar bu bir defa kesinlikle din insanları, dinle çalışan insanlar uğraşan hükümet, devleti yönetemezler. Onlar anca vurmayı, kırmayı, öldürmeyi anca bilirler yani. Şöyle Arap ülkelerine bir bakın, Türk Müslüman ülkelere bakın. Hep aynı. Ya geçen gün bir tane seyrediyorum yani. Arap bir vatandaş, karı koca. Ya o bile aynısını diyor. Biz mahvolduk diyor. Ya, Türkiye'de yani bekliyoruz diyor. Ne olacak? Onlar da kötüye gidiyor diyor yani. Çünkü din adamları kesinlikle yönetemez Türkiye hükümeti diyor yani ya. Ya bir 200 liraya ya bir kilo et alamıyorsun ya. 200 lira <laughs> bir kilo alamıyorsun ya.
10 sene önce amca dünyayı alıyorduk. Dünyayı alıyorduk 10 sene önce bayram
Ya
Ya
harçlıklarda.
200 liramız 10 lira oldu ya.
rahmetli babam buraya 79'da Kaç almış biliyor musun?
Alamıyoruz, alamıyoruz.
500 liraya. Daire almış bunu.
Ya aynı. Ya
Nereden?
Düşünebiliyor musun? Paraya bak paraya.
emekli olduğumuz zaman annem emekli oldu.
Nereden? Nereden geldik?
Emekliyle bir ev alıyorduk ya.
Bitti kardeşim.
Ev
Türkiye bitti.
Ya millet ama memnun halinden ya zengin ya da sıyırmışlar.
alıyorduk ya. Ya bırak şimdi ev almayı, bir aylık kirayı veremiyorsun ya.
Mesela geçen gün birisi Allah gibi adam Erdoğan dedi.
Kirayı veremiyorsun ya.
Duydunuz mu?
Bakırköy'de oldu 15 bin lira, 20 bin
Öyle dedi ya.
Ya markete bak, insanlar markete girmeye korkuyor.
lira, 30 bin lira kira ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Evet, her gün zam geliyor. Biz de korkuyoruz artık.
Türkiye'yi şu an bakıyorum, takip ediyorum.
Sucuklu sucuk olmuş 65 bin. Düşünebiliyor musun?
Dışarıda Araplar
65 milyon sucuk mu olur ya?
Türkiye için oy kullanıyor ya. Yabancılar oy kullanıyor. Bunlar ne demek ya? Ya inan ki PKK'dan daha kötüler ya. PKK daha, şu PKK bunların daha iyi. PKK'ları şey yapıyorduk, silahla milahla bir şey yapıyorduk.
İnsanlar seviniyor ya.
Bunlar içimize sindiler ya. Sindiler artık yani. Bir an bunlardan kurtulmamız lazım. Ben AK Parti üyesiyim bak. Ben AK Parti üyesiyim. Devamlı mesajlar geliyor. Mesajlar geliyor.
Yapacağım diyor emeklinin maaşı.
Buyurun bak. Bakın.
Bu kadar da atılır mı ya?
Kıymetli üyemiz diyor. Ya silme de silmiyorlar beni kayıtten. Ya ben AK Parti üyesi olarak 2-3 defa sandıkta görevi aldım.
İroni mi ya?
Ya bir sandıkta her partinin bir adam olması lazım. Bunlar ben üyesiyim gerçekten resmi olarak. Bir baktım yanıma sağıma soluma iki tane İmam Hatip Okulu'ndan çocuklar koymuşlar. Yani onlar da bizden diyorlar. Yani bütün en pislik artık akla gelmeyecek. Ya zaten şu iki tane arkadaş söylüyor. Onların içindeydi falan. Ya bir tanesine cevap vermiyorlar ya. Yolsuzluklarına, şeylerine cevap vermiyorlar. Yok efendim şeye basmış CHP'nin adamı şeyi. Yok şunu yapmış. Ya artık yani bunlara konuşup hani şey artık yani bir şey diyecek şey de değiliz ya artık, yeter ya, yeter ya.
2019'da.
Yeter ya. Bir Türk paramız artık sıfır. Devamlı para basıyorlar. Öyle bir içimizde insanlar var ki ya bak diyor bu kadar asgari ücret bu kadar oldu, şu kadar oldu. Ya ne oldu ya? Para basıyorlar, para. Para bastığı zaman bizim paramız sıfıra iniyor. İnşallah bunların cevaplarını vereceğiz. Hani dediğim gibi hesaplarını soracağız.
Kaybedersek amca öldük zaten. Bu sefer de yani kaybedersek seçime bittik yani.
Ama ya içimizde öyle bir beyin olmayan insanlar var ki <laughs>
Ay adamın ağzı affedersin yani mont filan ya duş alamıyor hala AK Parti diyor ya.
aynı. Ya şöyle bir şey biliyor musun? Okumamış insanlar yukarıdan okumuş insanları idare ediyorlar biliyor musun?
Yo, okumuşlar da çok cahil.
Altta okumuş insanlar, yukarıda okumamış insanlar öyle bir ters şey yapıyorlar. Parayı bastırıyorlar, milletvekili oluyorlar. Ya bir milletvekili kalkmış ne diyor? Cumhurbaşkanı ayağını yalarım, öperim diyor ya. Ya bunlardan ya yani milletvekili ya bu.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim abi düşüncelerin için. Eyvallah, sağ olasın.
Yani benim gibi hep bütün gençler aslında şu yani Türkiye'ye artık gençlere şunları ya kalkıyor 15 yaşındaki çocuk ya 15 yaşındaki bakıyorum <laughs> konuşuyor ya, o konuşuyor ya.
Gençler kurtaracak zaten kurtarsa. 15 değil amca, 7 yaşındaki ekonomi konuşuyor.
Artık bırakın şu artık benim gibi ben 70 yaşına geldim.
Yaşlılar da amca.
Artık aynı ben 70 yaşına geldim.
Telefonunu çıkar diyor yaşlılar da. Öyle muhabbetler dönüyor işte.
Ya benim gibi insanlar oy vermesin ya.
Aynen telefonu çıkar falan diyor ya.
Vermesin artık ya. Vermesin ya. Artık yeter ya.
15 galiba ekonomi düşünüyor yani. 15 yaşında çocuğun gezmese,
Sağ olun, çok teşekkürler.
Teşekkür ettim abicim.
derslerine çalışması lazım. Nereden ne hale geldi işte.
Şunlara kıyılır şey yapılır mı ya?
Ne olacak?
Bu insan bunları borçlandırır mı ya? Şunların gelecekleri çalıyorlar ya.
Kesinlikle ya.
Şunların geleceklerini çalıyorlar. Şuraya bak. Dünya güzeli maşallah ya.
Efendi çocuklar ne yani üzülüyorum, efendi çocuklar ne hale geldi ya.
Dünya güzeli ya. Bunu aynı bunun gibi yeğenim, torunum var ya. Bunlar dünya güzeli ya.
Eskiden 200 lira verirdi mesela dedem falan, dünyayı alırdık ya 10 sene önce harçlıklarda falan.
Vallahi ben bilgisayarla
Şimdi 200 lira iki tane peynir alamıyorsun yani.
telefonla şey yapamıyorum bu.
2 kilo peynir alamıyorsun.
Telefonla buna veriyorum, bu benden daha akıllı ya. Vallahi billahi benden daha akıllı. Bu çocuklar benden daha akıllı ya. Çok teşekkür ederim. <laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Kolay gelsin, teşekkür.